Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar keskin nişancı modundayım ve Georgopol'a doğru iniş yapmaktayım arkadaşlar. Ben ben squad olarak girdim. Bakalım başımıza neler gelecek. Şu an burada üçüncü seviyelik gördüm. Burada çanta gördüm. Burada görmemiştim ama olsun. Oo, sekiz x. Abicim şuradan iki tane V S S mi var o? Aa adam. Sen nereye bakıyorsun oğlum? T R lider. Kardeş sen ya internete gitmiş ya da bir gördüm seni. Sen nereye bakıyorsun? Şu V S S'i hiç sevmiyorum ya. Tam bu da gitti. Güzel. En azından dürbünü var ya. Yoksa hiç vuramazdık. Bir dakika, şurada üçüncü seviye. Abi şunu silaha bırakacağım ama tak tak yapıyorum. Ama ben sekiz x bulmuştum zaten. Evet. Şu an iki killimiz oldu. Tabii onu bir tane kurtarırlar. Şurada yelek gördüm aynen. Şurada Memeli'ye geçelim. Burada S K S var. Hop. Üçüncü seviye yelek. Tertemiz. Şu anlık S K S'ye geçmeyeceğim. Bir dürbünlü silahımız olsun. Yoksa kör hiç oynayamıyorum. Lan neyse. Kaskımız yokmuş. Neyse. Yapacak hiçbir şey yok. Kardeşim selamünaleyküm. Biz burada birini düşürmüştük. Onu almaya geldim. Oh maşallah. beş elli altı da bulduk. Tamam. Onlar dürbünüm varmış. Ben neden? Oo, sık. Silah sesleri gelmeye başladı bile. Ben şimdi burada birini düşürmüştüm. Oy, orada sıkıyor. Tamam. Bir dakika. Buralarda birileri var arkadaşlar, eminim. Ben burada birini düşürmemiş miydim? Bak mermilerini almış. Ha, öldü. Şu an öldü. Şu ev dolu büyük ihtimalle. Şuralar dolu. Ben önce arkamı arkamı aynen. Önce arkamı kollamam gerekiyor. Bir kask olursa alırım. Bir kask. Yok, kask yok. Tamam, boş ver. Abicim şuradan geçer misin? Tamam. Ay adam. Hayırdır? Bize mi bak? Birine mi baktın? Sen de o bir hak ettin. Tamam, bir de buralardan birileri sıkıyordu. Şuradan çık. Nereden sıktılar ki bunlar? Gördüm. Nereye bakıyorsun oğlum? Ben buradayım. Tamam. Bu da gitti.
Bu birilerine bakıyordu. Önce, önce baydığımız. Bir bombam var, yer misin? Çok kötü attım ama olsun. Bas bakalım. Ben bombayı nereye atmışım? Selamünaleyküm. Hadi güle güle. Hadi hepsi öldü. Çok güzel. Ya bir M K on dört varsa M K alırım. Bir uzatılmış alırım. Tamamdır. Hoppa. Yok. Abi S S oynanır mı kardeş ya? Şunları atalım. dört x. Şunları mermi değiştirelim. Şarjör değiştirelim. Yok, gerek yok. yedi altmış iki. Belki M K on dört buluruz. Bir de beş elli altı. Evet arkadaşlar, bir de bunlar birilerine eğim koyuyordu. Nerede acaba bunun eğim koyduğu? Bir dakika. Ben de buradan bir böyle bakış açımı değiştireyim. Allah Allah. Arkadaşlar yedi yüz ping, yedi yüz pingle oyun oynuyorum. Ping. sekiz x bende var. Abi bu öylesine bakıyor muydu acaba ya? Şu an hiç emin değilim. Onun için gidiyorum ben. beş killimiz oldu arkadaşlar. Hayatta on dört kişi var. Bakalım. Şu ev dolu mudur acaba? Onun birinci seviye kaskla geziyorum. Hiç özgüvenli hissetmiyorum kendimi. Yani yelek üç ama şunun kaskı var mıdır acaba? Yok. Kask yok. Hop. Alana gidelim. Şu evden birileri sıkıyordu ama şuralardan. Abicim. Sis var mı? Şu bir tane atacağım. Çünkü tehlikeli durumda kalıyoruz. Kalsın susturucu. Güzel. Aa, adam mı? Yok. Tamam. Ta o sağda ha, taşmış o. Dikkatli olmamız gerekiyor. Şu köprüden geçiyoruz ama. Yani eğer Georgopol'da biri kaldıysa bu ya köprüden ya da sudan geçmek zorunda. Aha gördüm. Çok kötü. Keşke yerimi belli etmeseydim. Çok kötü bir şey yaptım. Neyse, sıkıntı değil. Bir şekilde geçmemiz gerekiyor. Ay, buradan da darlanabiliriz.
Şu artık M yirmi dörde geçer misin? Şuradaydı ama. Şu bir evin çatısına çıkar. Benim geçmem gerek. Sesim bitmeden. Sana bitmiş yani. Ay. Şu an dört kişi vursa var ya direkt ölüyorum ben. Biri S K S, biri M yirmi dört bilmem ne. Hayır, yaklaşmak da istemiyorum. Abi bu bugün pingim. Lan lan. Kanka birine mi bakıyorsun? Evet. Pingim çok yüksek. Bir bomba hediye edeceğim sana, yer misin? Tabii gittiyse. Abi. Canı azken araştırmam gerekiyor. Selamünaleyküm. Nerede bu? Lan ne yapıyorsun oğlum? Fatma. Özür dilerim. Ama güle güle. Ay keşke kaskına sıkmasaydım. Ya kaskına sıkmasaydım diyorum. Adamın kaskını paramparça etmiş. Susturucu. Şuna kas. Abi altı x ile dört x oynamıyorum. Neyse dört x kalsın. Şimdi şuradan ben bir yedi altmış iki alacağım. Tamam, beş elli altı zaten yeter gibi. Alandayız aslında. Bu evin çatısı da güzel bayağı. Bakalım. Burada lootlamışlardı büyük ihtimalle. Bizim sesimizi duy. Oo, M K on dört. Lan Ruse. Rus gibi şey işte. Abicim bir bana M K on dört verseydin çok güzel olurdu. Yine alanda değilim. Bir kere alanı bana verse diyeceğim ne? Allah'ım. Arkadaşlar. Ben alana gidiyorum. Alanda görüşürüz diyelim. Ne yapalım? Adam ya. Lan. Abi yedi yüz pingle oyun oynuyorum kardeş ya. Arkadaşlar tam yedi yüz pingle oyun oynuyorum diyecektim ki adam. Oo, bunlar kadaba. Lan oğlum ben o kadar açıkta nereye sıkıyorum? Bu özgüven nedir? Çok güzel. Vallahi bayıldı. dört x tak. Kardeş ve güle güle. Kadına vurmama. Vallahi ben hayatımda asla kadına vurmam. Çok kötü bir şey arkadaşlar. Siz de vurmayın yani. O sonuçta adı üstünde kadın. Hadi bakayım. Çok boş yaptım. Şimdi ben lootuna bakıp gideceğim. Kadına vurma. Oyunda da demiş olabilir yani. Bana vurma diye. Mantıklı. Neyse. Arkadaşlar yedi yüz ping, sekiz yüz pingle oyun oynuyorum. Çıldıracağım. Heh, sonunda yüz altmış olmuş. Tamam. Bak yine üç yüz oldu. Arkadaşlar internetin de yanındayım bu arada.
Şunun sana bakabilir miyim? Ah vallahi son. Ay A V M. Ay alan geliyor. Bas hemen. Şunun lootuna bakabilir miyim acaba? Lan hadi. Ay M K. Abicim artık şu yüz altmış ikleri alacağım. üç x tak. üç x saat. dört kalsın. Yani az işime yaramadı değil. beş elli altı silah geçmem artık M K on dört bulduktan sonra. Abi alan. Hayır hayır yapma. Öleceğiz gibi arkadaşlar. Hayır. Ya bak yedi yüz pingle oyun oynuyorum zaten. Lan hayır. Ay birileri silah sıkıyor. Galiba öldük gibi arkadaşlar. Bir dakika yapma. Yapma lütfen. Sıkmayın. Kardeşim. Ya abi. Tamam geçtik alanı da. Neden loot yapıyorsam ben de var ya. Bir kit basmak zorundayım. Şu an. Güzel. Abi yine alanda değilim. Ve alana otuz saniye var arkadaşlar. Ben çatışamam ki burada. Birini gördüm ama sıkacağım, hemen gideceğim. Açsana ağzını. Ben gidiyorum o zaman. Alan bize değil çünkü. Onlar da alana mutlaka gelmek zorunda. Sislemişler, son üç kişi. Ben alanda sizi karşılarım oğlum. Kankam sen loot mu yapıyor? Ne? Adamın eğileceği tuttu. Tamam neyim? Ay, alan geliyor. Ben o inşallah sıkmaz, ben de sıkmam. Sana sıkma demedim mi? Ay! Abi özür dilerim abi. Kit basmam gerekiyor. Artık şu kiti basar mısın? Kardeş ben hemen kaçmam gerekiyor. Ben gidiyorum. Sen alanda kal. Ölmeyeyim lütfen. Abi alan geliyor. İki kişiler. Ne bakıyorsun ne? Tamam. Dikkatli olmam gerekiyor. Bas bas. Abi yedi yüz ping ne? Vallahi geçtik. E şimdi siz düşünün oğlum. Bak bak. Bir dakika. Bir tık kör oldunuz.
Lan nereye bakıyorsun? Bu düştü. Bana ne? Ne? Bir dakika. O mu attı? Abi ne oluyor? Yerde mi yatıyor lan o? Arkadaşlar şu an var ya neler oluyor hiç fikrim yok. Ya. Senin yürü lan lobiye. Arkadaşlar. Ya senin gibi pusucuları var ya. Abi sen oraya nasıl girdin? Hiç ses almadım. Ya abi hiç ses almadım. Bak bak. Lan oğlum bunların internetleri de. Bu düştü. Ay tam A V M yiyeceğim gibi. His geldi. Ay lan geldi. Arkadaşlar yani öldüm. Evet hayır, öldüm. Yani ikinci oldum. O adam beni A V M'yle öldürdü videoda gördüğünüz gibi. Bunu da videodan sonra çekiyorum arkadaşlar. Yani sinirden videoyu kapattım. Aslında konuşacaktım ama videoyu sinirden kapattım arkadaşlar. Şu anda videodan sonrası biliyorsunuz. İşte videodan sonra yapıyorum. Yani ne diyeyim arkadaşlar, pingim yedi yüz, sekiz yüz, beş yüz, altı yüz. Şu anda oyunda değilim, pingim iyi. elli, altmış, yüz falan. Yani ne diyeyim bilmiyorum arkadaşlar. Adam A V M'yle öldürdü. Ben de sinirden videoyu kapattım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Bu sefer olmadı. Pingim çok yüksekti. Normalde de internetin yanındayım. Şu an yani yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.